beş yaşındayım, meme kanseriyim. Ameliyatlarımı oldum, kemoterapilerimi aldım. Bir tek ışınım kaldı. Dün sağ olsun arkadaşım geldi, ürünleri söyledi ve e, ikiyi beş geçe yapıştırdık. Sırt ağrım korkunçtu. Artık e, nefes dahi alamıyordum. Eşim, kızlarım falan sürekli masaj yapıyorlardı. Öylelikle bile yani tamamen geçmiyordu. Dün ikiyi beş geçe yapıştırdık sırtıma e, ve sağıma, iki tane belime, bir tane e, sol küreğime. Yaklaşık bir e, yirmi yirmi beş dakika sonra, böyle yarım saat sonra bazı noktalarımda e, böyle iğne batması gibi, böyle sanki böyle ufak ufak elektrik böyle çarpması gibi oldu. Sonra yarım saatin sonunda e, yavaş yavaş o sırtımdaki ağırlık, ağrı e, hafif yok olmaya başladı. Ben de dinliyorum falan böyle kendimi. E, dün de e, melatonini sol kulağımın arkasına koydum. İşte on buçuk on bir gibi yaptım. Sabah böyle inanılmaz daha rahat ve daha enerjik kalktım. Sırtımda ağrı hiç yoktu. Ee, şimdi yirmi dört saat dolduğu için e, Olivia olan sanıyorum, Olivia. E, sol küreğime onu yeniledik. Ama diğerleri kırk sekiz saatte bir, kulağıma olan da yirmi dört saatte bir. Yani e, kendimi gerçekten inanılmaz iyi hissediyorum. Yani ben açıkçası bu kadar da kısa sürede bu sırt ağrımı falan, çünkü eskiden de vardı ve kemoterapi ilaçlarıyla bunlar çoğaldı. Hani bu kadar hızlı geçebileceğine açıkçası inanmıyordum ama şimdi daha çok yeni başındayım ama ben günden güne de daha da enerjik, daha iyi e, hissedeceğime de inanıyorum. Böyle ara ara videolar çekmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.